Sonunda Bodrum'dayız.
Çok mutluyuz.
Çünkü beraberiz.
Müthiş bir arkadaşlık değil mi?
Ve bu akşam gece kulübüne gidiyoruz. Elbisem vardı bir önceki.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam.
Günaydınlar, günaydınlar. Merhaba gel. Dostlar sonunda Bodrum'dayız ve bugün sizlerle birlikte hatta birkaç gün eğer ne kadar sürdürebilirsem vlog çekmeye karar verdim. Bodrum vlogu. Şimdi saat sabah 9'u 37 geçiyor. Biliyorsunuz ben erken kalktım. Buraya spor matına gelmişim. Şansıma bizim odanın balkonu çok büyük çıktı ve orada spor matımla sporumu yapabildim zaten gördünüz. Şimdi Yaren erken uyanmış, sabah koşmuş ve denize girmiş. Annem sabah yürüyüş yaptı. Bayağı tenhaydı bu etraf falan. Ondan sonra o da denize girmiş. Babam da kalkmış. Şimdi herkes kahvaltıya gitti. Bizi bekliyorlar ve saat 10'da kahvaltı bitiyor. Tabii ki de ben yine geç kaldım. Biz yine geç kaldık. Hazırsanız sizleri arkadaşlarıma tekrar tanıştırmaya götürüyorum. Yaren ve Nisa tanıyorsunuz ama tekrar tanıştırabilirim bence. Çünkü o geçen seneydi ve o zaman bayağı küçük bir aileydik. Neyse, ne düşünüyorsun Meral? Bu tatil nasıl geçecek?
Mükemmel geçecek ya. Ben bile kalkıp dans ettim. Sen beni düşünebiliyor musun?
Evet. Sabah kalkıp Berra dans etti spor için. Bayağı böyle güzel bir gün oluyor. Bu arada ne oldu?
Islattın gene her yerimi.
Sabah sadece saçlarımı yıkadım da üstümüze aldığımız bütün ürünleri, bikinidir, pareodur, mayodur falan hepsini linki ekliyorum. Açıklama kutucuğuna bakmayı unutmayın. Neyse çok konuştum. Birazcık açım spordan <laughs> sonra, o yüzden gidiyoruz.
Günaydın. He.
Ha, ben poz niye veriyorsam bilmiyorum. Biraz sanki böyle kapak fotoğrafını koyacakmışız gibi hissettim. Biraz daha böyle aşağı doğru indir. Heh, şimdi nasıl?
Ben güzel hissetmiyorum kendimi ama.
Açım. Kızlarla konuşmadım. Ben bir Nisa'yı arayayım bir dakika.
Ben şu anda çok... Ben böyle çekmek istiyorum. Ben videoları böyle çekmek istiyorum.
Ben gıdın gözükmüyor mu?
Tamam. E bana ne ya? Ne olacak? Çok güzel değil miyim? Daha geçiyorum. <laughs> Çok yoruldum ya.
Gerizekalı.
Aşırı yoruldum. Gece ablam beni hiç uyutmadı. Çok uyandı. Sabahleyin çok fazla alarm kurdu ve alarmını açıp da uyanamadı.
Evet, çok çişim geldi.
Ben uyandım onun yerine. Hatta alarmımı kapadım. Farklı saate aldım ben. Tabii şey diyor. Sen ne ara uyandın? Ben hep uyanıktım ki.
Neyse biz dedim ki bizden ses çıkmadı.
Evet gidelim. Biz yukarı doğru gitmeyecek. Pardon, restoranta ne taraftan gidebiliriz?
Nereye?
Restoranta.
Restoran şurada bak şey var.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Teşekkürler. Benim kolum yorulacak. Bu arada şuradan çıkalım. Bak orada restoran gözüküyor. Aa, o değilmiş pardon.
Hayır, buradan.
Emin misin? Dostlar şöyle, şu an Bodrum'daki çok tatlı bir yere geldik. Buranın denizi mükemmel. Otel için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama deniz için geldiğimiz için çok da güzel olduğunu söyleyebilirim denizin. Otel de çok tatlı bir otel aslında, böyle butik tarzı ama bayağı büyük. Ama sadece tek kötü tarafı her yerin bir yerlere yayılmış olması. Onun haricinde güzel. Dostlar şükür doyurana diyorum. Doyduk. Şimdi denize sahile doğru gidiyoruz. Kızlar nerede diyeceksiniz. Kızları lobide bıraktım. Onlar kahve içecekler. Ben soğuk kahvesini beğenmediğim için ve sıcak kahve içilecek bir hava olmadığı için, çünkü hava 35 derece olduğu için neredeyse yani. O yüzden sahilde birazcık güneşlenmeye karar verdim. Berra da gelecek. Daha sonra fotoğraf çekimi yapacağız. Ve sonra denize girip rahatlayacağız. Anne, söylemek istediğim bir şey var mı bebişim?
Sıcak Türk kahvesi candır.
Anne bu havada içersem ölürüm yani.
Başak'a bakmayın siz.
Hani kaynarım. Anne deli sıcak. Bak ben hayatımda bu kadar sıcak bir şey görmedim.
Kaynamıyorsun.
Antalya vlogunda üşüyorum diyordum. Şimdi ciddi anlamda yanıyorum.
Şimdi bütün Türkiye yanıyor şu anda çünkü.
Evet, orası doğru. Dostlar, şimdi Berra'yla fotoğraf çekimlerimizi hallettik, bitti. Bayağı güzel fotoğraflar çekildik. Bir sırada akşam çekileceğimiz kaldı. Berra da zevk almasa gerçekten bu tam bir işkence dönüşür. Çünkü önceki tatillerde bir tek ben fotoğraf çekilmek istiyordum. Berra istemiyordu. O yüzden çok böyle tartışma çıkabiliyordu. Haklı çocuk haklı ya, neden kalkıp sıcakta benim fotoğrafımı çeksin. Ama şimdi o da istediği için her şey karşılıklı dönüştü. Kızlar şu an lobide ama lobi gerçekten çok tepede ve full... <laughs>
Böldüm, pardon. Gidiyorum.
Vermeden hayatım. Lobi ta tepede ve bayağı yürümek gerekti. Neredeyse 1 kilometre falan ve ben şu an 1 kilometre yürümek istemediğimi fark ettim. O yüzden kızların buraya gelmesini bekleyeceğim, denize girmeyi. Onun haricinde güzel sodamı içip birazcık Instagram'a takılıp kitabımı okuyacağım. Çünkü bu aralar kitap okuyamıyorum. Sıcaklarda ben kitap okuyamıyorum. Of ya. Sağ baştan say isim.
Ben Nisa.
Evet, sen sağ.
Ben Nisa.
Ben Ceren.
<laughs>
Yaren.
Tamam, sen de Berra. <laughs> Nasılsınız, mutlu musunuz?
Denize girmek istiyorum.
Evet, mutluyuz. Denize girmek istiyoruz.
Tamam, haşlandılar. Tamam. Yormuyorum sizi. Hadi denize atlayalım.
Teşekkürler.
Hadi atla.
Kendimi çok baskı altında hissettim. Aynı anda atlayalım.
Hadi aynı anda.
Sen de atla.
Atlayacağım ben. Yaren hiç beklemedi. <laughs> Nisa.
Sen de.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Deniz o kadar tuzlu ki çıktıktan sonra bir şişe su bitiririm ama anında.
Bir de Başak Americano almanın bir yolunu bulmuş. Onu öğrenmem lazım. Bir şeyler yapmış.
Full espresso yaptır. Filtre kahve koydurma.
Ha tamam, okey. Ya simli bikinilerin Başak'ın linkinden de onları giyip geleceğim.
Nisa bana dedi ki bana şey hazırlar mısın? Senin bikini bulur musun dedi. Ben Nisa'ya özel bir koleksiyon hazırlayıp senin bikini linki yaptım. Nasıl müthiş bir arkadaşlık değil mi?
Vallahi billahi.
<laughs> Hadi gelin bekliyorum. Yaren de mi üstünü değiştiriyor?
Nerede bilmiyorum şu an.
Ben şimdi saçlarımı papatya suyu süreceğim. Kendime iki tane papatya suyu aldım. Şunu ve Arifoğlu'nun bir de şöyle bir şey deneyelim. Anneler el sallayın. <laughs> Biraz kameralarımızı oynamak ister misin?
Tabii ki. Ay ama bir dakika. O zaman önce ayarlayayım, sen buraları şey yaparsın.
Tamam, şey yaparım.
Arkadakiler de çıkıyor. Ay ama şu an çok çirkinim. Bir gözlük mü taksam?
Arkana geleyim. Çekmedim. Ay biliyor musunuz Özlem teyzem Nisa annesi Nisa'ya bir elbise örmüş. Bakın. Neydi onun? Makrome örgüsü değil mi? Versene bir göstereyim. Israr ediyorum Özlem teyzeme. Kendine bir Instagram hesabı aç, sipariş al. Şu elbiseye bakar mısınız? Bikini üstüne giyilmek için. Yaptığı şu elbiseye bakın. Müthiş bir şey ya. Çekeceğim ben insanın fotoğrafını. Bunu Instagram'a attıracağım. Sana bir hesap açacağız. Seni şey yapacağım.
Balık etli mankenler de vardır arkadaşlar.
Satıcı yapacağım.
Vallahi yaparsa Başak yapar.
Evet, sipariş. Ben ama ilk siparişlerini benden al. İlk, tamam mı? <laughs> Yaptıracağım çok şey var sana.
İş bağladı. Şu an gerçekten iş bağladı.
Aynen öyle.
Ya şimdi dün akşam erken yattık birazcık.
Hı hı, erken yattık. Nisa 12.30 1'de anca uyumuştur.
<laughs> Ben sonra annemi çağırdım.
Nereye erken yatacak?
Annemle aşağıda dedikodu yaptık. Sen bana
Salak. Kanka ben diğer tatil vlogunda herkese söyledim. Ben saat 10.30'da annemle beraber saat 9.50'de odaya gidiyorduk. 10.30'da uyumuş olduk. Sabah 6.30'da kalkıyorduk. Bu sabah tabii kalkamadım tam adam akıllı.
Başak, ben bunu çok kötü tutuyorum. Yaren.
Kanka biz
Ya hadi.
sohbet ediyoruz. Goy goy yapıyoruz.
Yaren mızlık yapıyor.
Dur, Yaren de geliyor.
İlk günlerimiz olduğu için daha tam birikmedi yani.
Dostlar bu çocuğun ben bebekliğini biliyorum. Yaren'le biz aynı emziği emdik. Yaren aynı emziği emdiğimiz fotoğraf birbirimizin emziğini emdiğimiz fotoğraf sende var mı? Onu atsana bak, koyayım buraya Yaren'le ikimizi.
Yaren gizemli kamera olarak konuşuyor şu an. Yaren nerede?
Yaren arkama yatıyor. Rahatını bozamadığı için kalkamadı.
Yaren cidden rahatını bozamadığın için mi gelmiyorsun?
Evet. Güneşleniyorum ben diyor.
Aha. Bu hep böyle oluyor ama denizden çıkan biri geliyor ve herkesi sarılıyor.
Geldi benim çirkinim geldi. Sensin çirkin.
Arkadaşlar.
He.
Çok mutluyuz.
Çünkü beraberiz.
Gıybetleri daha tam biriktirip...
Nisa sınavın bitti. Nisa artık YKS öğrencisi değilsin.
Abi.
Bunun mutluluğu nasıl bir şey?
Ben bir de mezuna kaldım yani.
Ben bahsetmiştim dün bu yarın atacağım vlogda. Nisa dedim hani sınavı vardı, o yüzden tatili biraz daha geçe aldık dedim. Şimdi rahat rahat Nisa daha rahat gidecek falan diye bahsettim yani.
Evet. Yani teşekkür ederiz.
Sizden bahsettim. Ama sen tanıyorlar artık. Sen ne yapıyorsun ya? Telefonda vardı, grupta mı vardı?
Bence
Kanka
ben akşamki mülahazamıza eğer konuk olurlarsa bu seyirciler.
akşam gece kulübüne gittim. Kulüp.
Kulüp.
Otel akşam gece kulübüne götürüyor ama koronadan dolayı biz gitmeye tırstığımız için gidemiyoruz. Aslında gitsek çok iyi olurdu.
Evet ya.
Tamam kapat. Bu boş yapıyor.
Sen boş yapıyorsun. Bir evet diyorum, bir hayır.
Kapa bunu nasıl?
Kararını ver.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Bazı önemli gelişmeler aktarmam gerekiyor.
Bu arada çok güzel çıkıyorsunuz. Nisa, kafan, evet. Çok güzel çıkıyorsunuz ikiniz de.
Teşekkür ederiz.
Bir. Niye lobideyiz biliyor musunuz? Çünkü deli sıcak. Yani dondurma nasıl?
Eridi kanka.
Benimki ben çöpe attım. Gerçekten bu yaşam. Neyse ki.
Sen çöpe mi attın?
Evet gitti çöpe attı biliyor musun?
Bir dakika, Nisa daha demin sen dondurma aldın ve eriyip çöpe mi attın?
Eridi eridi bu arada sadece birkaç damla şöyle aktı. Ve dedi ki ben bunu yiyemem dedi.
Elime Ben bunu yiyemem dedim.
Çöpe mi attın gerçekten?
Evet de yani geri dönüşüm şeysi.
Öf, sus sus.
Dondurma mı geri dönüşecek kanka?
Kanka attım ya, ne yapayım? Eridi dondurma attım. Şarkılı yerden.
Nisa daha demin yerden yüksek oynayalım dedin şarkılı.
<laughs> Şarkılı yerden yüksek dedim. İkisi farklı şeyler.
Tamam, daha sonra değiştirelim, sadece şarkılarımızı tamamlayalım dedin.
Evet, evet.
Tamam.
Ama yapmıyor kimse. Şunu unutmayın. Su testisi su yolunda kırılır.
Ne alaka?
Geçti kanka.
Geçti Borun pazarı yaren. Kendine gel.
Sonuna kadar haklısın.
Hadi oynayalım. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstüne.
Neyse.
Salak mısın? Oynuyorum ben şu an.
Dur, kim tuttu?
Hayır, şarkıyı tuttu fırlattı kalbimi diyor. <laughs> Söylüyorum salak.
Hayır bu...
Saunaya falan hiç gerek kalmadı bence. Öyle bir sıcak var ki buharlaşıyor. Buharlaştınız mı? Eridiniz mi? Sauna ihtiyacınız var mı?
Ne?
Ben yanıyorum şu an.
Ben aldım.
Burada da mürdümeliklerim var.
Ben aldım.
Restorandan çaldığım.
Allah'ım ya.
<laughs> Öğle arasında yerim diye düşündüm.
Sen yemeği düşünüyorsun abla.
Hayır, belki canım ister. Hani belki denizden sonra bir şey olurum falan diye.
Evet, fotoğraf saatlerimiz başladı yeniden.
Hayır, yana doğru at. Dondurmacı güzelleri. Emel teyzem Yaren'in annesi. Dondurma yemeye bayılır. Dondurma hastası. Tunç amcam Nisa'nın babası. Özlem teyzem Nisa'nın annesi. İşte bu da Nisa. <laughs> At bakayım ağzına.
Dostlar şu an animatör ekibi bizi ikna etti ve voleybol oynamaya gidiyoruz. Her sene normalde biz 11 kişi 3 aile voleybol takımı kurup voleybol oynarız. Ve bu akşam gece kulübüne gidiyoruz. Otelle birlikte gece kulübüne gidiyoruz ve mükemmel elbiseler giyeceğiz, değil mi?
Evet.
Aa, heyecanlıyım. Hep voleybolda aynı takımda olalım. Bizim karşımıza gelenleri patlatalım.
Hepsini ezeceğiz. Hepsini ezeceğiz.
Ezeceğiz. Tamam, sinirlenmeyelim.
Bilmiyoruz.
Yenildik.
Ben o sarışın eğlenceli değildi.
Yenilgiyi kabul ediyorum.
Ben o sarışın kızı.
Arkadaşlar yenildik maçta karşı takıma, tamam mı? Çok sinirli.
Onun yüzünden 3 atış kaçırdım biliyor musun?
Kim yüzünden ya? Kim yüzünden?
Aptal sarışın var ya bir tane Rus. Ya aptalca oynuyordu kanka.
Kanka yüzün kıpkırmızı oldu.
Çok. Ya ama çok bakın çok sinirli, neden biliyor musunuz? Kız o kadar kötü oynuyor ki anlatamam.
Anlat. Dehşet kötü oynuyor ama deli bir şey atıyor, servis atıyor.
Parmakla iğrenç oynuyor. Bak ben ortadayım. Servis atacak. Hani o kadar efor aldım ki ben geri gittim. Kız tam önüme attı. Ben de salağım herhalde. 3 kez oldu. Üçünde de
Neyse dördüncü olmadı şükür. Çünkü dostlar, bugün günlerden ne?
olmadı çünkü kafasına attım kanka.
Akşam otelle birlikte gece kulübüne gidiyoruz Bodrum merkeze. O yüzden siyah mini bir elbisem vardı. Bir önceki Bodrum'a hazırlık vlogunda sizlere göstermiştim. Berra'nın elbisesine bakar mısınız? Ben bunu Mango'dan almıştım. 3 sezon önce falan aldım ve bayağı düşük bir indirimden almıştım. Berra da sen bunu Zara'dan almıştın değil mi?
Evet.
Yemyeşil parlıyorsun kızım ya. Neyse bayağı böyle Berra'ya eyeliner çektirdim. Far çekti yaptım kendime. Allık falan sürdüm. Gözlüğümü takmadığım için biraz size garip geliyor olabilirim. Takılarımı taktım. Ayağımda şu an terliklerim var ama merak etmeyin. Onun altına topuklu ayakkabı giyemeyeceğim. Çünkü vlogda konuşmuştum sizlere. Dedim ki yani orada topukluyu ne yapacağım dedim. Ve şimdi ahanda kaldım. Neyse şaka bir yana şey yaparım diye düşünüyorum. Altına beyaz Adidas ayakkabılarım var. Arkası siyahlı. Hem bu kombini bir tık sporlaştırırım dedim. Çünkü belki bir tık şık kaçabilir. Hani abiye gibi duruyor çünkü elbisenin üstü ama aslında abiye değil yani. Bilemedim. Neyse bir garip oldu. Ama beğendim. Bugün beğendim kendimi. Saçlarımı salık bırakmaya karar verdim. Bu ara yeni takıntım zaten salık bırakmak. Salık bırakıp kulağımın arkasına doğru sokuyorum. Ve bayağı hoş olduğunu düşünüyorum. Hazırlandık. Şimdi çıkıyoruz. Bayağı bir heyecanlı. Şimdi fotoğraf faslımız başlayacak Berra'yla. Bu konuda ne düşünüyorsun? Hazır mısın böyle bir fotoğraf şeyine girme konusunda?
Ne hakkında? Hiç hazır değilim çünkü ben çok kadar çekilebilen bir insanım.
Çünkü ben seni nasıl çeken biliyorum.
O hiç güzel çekilebilen bir insan değil dermişim. Bir şaka yapıyorum ya.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam.
Günaydınlar dostlar. Sesimin haline bakar mısınız? Gerçekten bitkin haldeyim. Sabah kalktım saat 7'de. Spor yapmak için ama beceremedim çünkü mecalim yoktu. Şimdi hazırlandık. Bugün Türk mutfağından yer ayırtmıştık. Oraya kahvaltı yapmaya gideceğiz. Şöyle bir kombinlerimizi göstereyim. Üstümde böyle bir kimono var. İçinde siyah bikinim var. İşte annem arıyor. Aç bakalım Berra.
Günaydın. Kalktık, hazırlanıyoruz.
Neyse işte bu üstümdeki kimonoyu, içimdeki bikiniyi ki yandan böyle bağlamalı, bunu Instagram'dan göstermiştim. Berra'nın bikinisinin parayosunu hepsini linke ekliyorum. Yine bakabilirsiniz. Ay çok konuşamadım. O kadar kötüyüm ki yüzüm falan çok şişti. Waterproof olan kapatıcımı sürsem diyorum. Süreyim bence.
Sür.
Değil mi? Aptal gibi dolanıyorum.
Valla ben sabah senin alarmın çaldığını bile duymadım abla, öyle düşün beni.
Of ya. Dostlar hazırlandım ve çok farklı bir değişim. Sadece saçımı tepeden dipten topuz yap. Neyse ben galiba kendime gelemeyeceğim. Çıkalım. Anahtarı aldım. Dostlar bu rüzgar ne bilmiyorum. Benim camlarım nerede? Bunlar burada saç çöpleşiği çözüyorlar.
Nerede? İnternet açmaya çalışıyoruz.
Ya işimiz var.
Dostlar bunlar denize girdi. Ben uyudum, uyandım. Öğlen uykusuna yaptım biliyorsunuz. Güzel bir uykusu uyumam lazım. Şimdi geldim ben denize atlayayım çıkayım. Zaten saat 12:20 geçiyor. Sonra yemek saati gelmiş olacak. Yine waffle partisi yapılmış. Bu sefer şükür waffle'ın üstüne dondurma koyabildiniz.
İsa dayanamadı, evet.
Ya ben onlar yüzünden hamburger yedim.
Tatlım. Bak derdi ne biliyor musun Başak?
Ne?
Hamburger söylemeyecekti, dayanamadı, söyledi. Hamburgerin yarısını yiyecekti. Sonra diyor ki Yaren senin yüzünden bitirdim. <laughs> Waffle yemeyeceğim dedi. Şimdi waffle'cıya geldik.
Ya dediklerimle yaptıklarımın uyması gerekmiyor bence hayata karşı ne varsa.
Tunç amcam bugün kolunu çizdirmiş. Göstersene be. Of. Nasıl biliyor musunuz? Odadayken kendini karşıdan mayanı mı alacaktın?
Begonviller çiçeğin dikenleri boyama alırken begonvil çiçeklerinin dikenine bir sürttürdüm.
Of çok fena ya. Biri kedi tırması bu kadar olmaz.
Böyle olur baksana buraya kadar gitmiş ya.
Çok kötü. Erhan amca poz ver karpuzunla. Emel teyzem orada götürdü bir taneyi. Annem de götürüyor. İllallah etti.
Emel yine mi yiyor?
Tunç amcam da yiyor. <laughs> Yok be, çıtı pıtısınız hepiniz kızım. Ama Erhan amcamın Hasan önden gidiyor.
Is adore you all of the time.
Gel canım benim. Nisa odaya gitti.
Beklenen oldu. Kendimi göremiyorum.
Biz de denize girecektik ama ben vazgeçtim.
Çok güneş var.
Çok biraz böyle çok kanka vazgeçtim.
Vaz mı geçtin?
Çok serin geldi. Bayağı güzel kurudum şu an.
O kadar dengesiz ki biliyor musun?
Evet. Bir saat önce giresim vardı ama şimdi yok.
Bırak Allah.
Akşam retro partisi varmış. Retro partisine hazırlanacağız. Öptük. Retro gecesine hazırız. Ben böyle strapless bir büstiyer girdim. Altına da şortumu giydim. Bir önceki Antalya vlogunda linkleri zaten aşağı bırakmıştım. Zaten yine aşağıda olacak, bakabilirsiniz. Bu üstündekini de Zara'dan almıştım. Yeşilli yeşilli böyle bir tık şey kumaş. Bera bu ne kumaşıydı ya? İç, bilmiyorum, anladınız. Fırfırlı gibi. Saçımda böyle tepeden topuz ya şey at kuru. Ben gerçekten konuşamıyorum. Açım gerçekten, ondan olabilir. Saçımı at kuru yaptım. Halka küpelerimi taktım ki retro bir akşam olsun. Tepesini böyle bombe yaptım ki hoş dursun diye. Sonra bence makyajım bayağı iyi oldu, bakın. Farıma bakın. Bayağı güzel oldu. Bence ben bu işi öğreniyor gibiyim. Şimdi birazdan ruj süreceğim. Sonra ben fotoğraf çekeceğim. Takmaya çalışıyor şu an. Büyük ihtimalle ben çekiyorum diye de bana taktıramıyor. <laughs> Ay seni yerim aşkım. Hadi Berhan'la şeyini takalım. Sonra biz çıkalım.
Bir dakika, bu kamerayı alınca. Merhaba.
Merhaba.
Başak'tan kamerayı çaldık ve kendimize bakmak çok kötü bir olay. Ben olsam bunu kapatıp öyle çekerim yani, kendime bakacağım.
Mantar koymamış.
Nisa kamerayla tanışıyor. Afiyet olsun. Biraz Başak hakkında gıybetleri alabilir miyiz?
Başak hakkında mı? Öncelikle çok tatlı bir arkadaşım. Kendisini çok seviyorum. Biraz çatlak. Ama normal olmamak iyidir. Yemek yiyeceğim artık. Beni çekmeyin. Seviyorum onu.
Açım. Sinirliyim. Yorgunum. Başak, buraları kesmen gerekiyormuş.
Ya da kes at.
Arkadaşlar eğer ben ölürsem tüm vasiyetimi. Bu ne ya? Kapatmam lazım. Başak bana bunu verdiğine çok pişman olacak.
Evet.
Bunu editlerken bana çok kızacak ama beni çok sevdiğini biliyorum.
Ne o Ceren? Diyorum.
Başak'ın gerçekten yaptıklarına hayran olan bir arkadaşıyım ve sonuna kadar onun arkasındayım. Buradan ona öpücüklerimi yolluyorum. Sevgiler, saygılar.
Berra, bu rahatlık nereden geliyor acaba? Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Bugün az kahve içtik. O yüzden bazı sıkıntılarımız var.
Şimdi çay istedin, kahve değil.
Şimdi evet, çok içtik. İçme dediler bu saatte. Ben de Başak.
Yani içme. TikToker ya bu, benim kafayı yedirecek bu kız bana ya.
Ne içti?
Berra TikTok dansları yapıp duruyor sürekli. Dakikada bir yürürken bir iki tane üç tane TikTok dansı yapıyor sürekli. Her dakika. Arkadaşlar Berra'ya bu rahatlık nereden geliyor dedim ama masalı koltukların olduğu yerde yatıyorum. Çünkü çok yedim. Üzümü fazla yediğim için karnım çok şişti. Midem çok şişti. Ve ben midesi şişince böyle gerçekten yürüyemeyecek kadar sıkıntı çeken biriyim. Direkt yüzüstü yatmam gerekiyor. Hatta bağırıp böyle bazen Çok yediğim zaman arabaya gidiyorum olduğum yerden. Yüzüstü arabada yatıyorum, midemi rahatlatıyorum. Öyle tekrar devam ediyorum yine. Çünkü midem ya küçüldüğünden artık kaldırmıyor ya da fazla yiyorum herhalde ya da çok şişecek şey yiyorum. Mesela balığın yanında fasulye yedim yani. Fasulye zaten direkt mideyi şişirir, karnı şişirir, gaz yapar yani. O yüzden midemin şişmesi ve ağzına gelmesi bence normal diye düşünüyorum. Neyse ben bugün makyajımı bayağı bir beğendim. Baksanıza highlighter'ım falan. Ya da bence ben güzel yandım. Gerçekten çok güzel yandım. O yüzden güzel gözüküyorum dostlar. Ne yapıyorsunuz?
TikTok videolarımı gösteriyorum.
Nisa'ya bak, Beran TikTok videolarını izlerken gülüşüne. Kanka çok güzel yapıyor arkadan. Ben size tercümanlık yapıyorum şu an. Arkadaşlar Berra Nisa'ya TikTok dansı öğretmiş. Tamam. Şarkı açıp başlayın, bana TikTok dansınızı gösterin.
Öğretmenime teşekkür ediyorum.
Yaren beşimize birden çay getirdin. Tabii Ceren senin de hakkını yiyemem. Dostlar selamlar. Pijamalar giyildi. Berra makyajını siliyor. Şimdi ben de makyajımı sileceğim ama makyajımı silmeden önce sizlerle makyajla güzel konuşmak istedim. Çünkü bu kanalın sahibi benim.
Bana bunu niye haber vermedin?
Ama kanalın sahibi benim yani. Makyajlı konuşabilirim bence. Şaka bir yana. Akşam çok güzeldi. Retro partisi vardı ve deli gibi dans ettik. Yani dün akşam gece kulübünde hiç dans edememiştim. Çünkü çok kalabalıktı. Şimdi gerçekten çok güzel dans ettik. Bayağı güzel. Dans etti mi Berra? Yani ben dans etmeyen ben dans ettim kalkıp. Ardından bayağı böyle bir oturduk sahilde, yıldızlara baktık. Yıldızlar çok güzeldi. Kız kıza oturduk, müzik dinledik. Senden sonra yıldız kaydı. Ben varken de kaydı biliyor musunuz? Tam o sırada dilek tuttum ben. Böyle dolu dolu bir iki günlük Bodrum vloguydu. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Geriye kaldı 3 günümüz. Zaten 2 günde vlog çektiğim için geri kalan 3 günde böyle vlog çekmeden daha böyle relax bir şekilde geçirmek istediğim için 2 günlük tutmaya karar verdim vlogu. Umarım sevmişsinizdir. Sen çekerken eğlendin mi Berra?
Ben çekerken eğlendim.
Buradan döndükten 3-4 gün sonra Ayvalık'a yaz'a gideceğiz. Orada sizinle yazlık vlogları çekerim zaten. Babaannem falan da olacak orada. Geçen seneki yazlık vlogumu da tanıtmıştım size. Bayağı komik şeyler vardı. Bu sene bakalım ne olacak bilmiyorum, göreceğiz. Neyse çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kapat vlogu. Kapat, kapat, kapat.
Sizi seviyoruz. Bizi takipte kalın, tamam mı? Beğenin de.
Evet.